Herkese selam arkadaşlar. Emanet yeni bölümde neler olacak? Seher ile Yaman'ın ne zaman bebekleri olacak? Zuhal'in gerçek yüzü ne zaman ortaya çıkacak? Ali ile Duygu'nun arası düzelecek mi? Hepsini videomuzda açıklıyorum arkadaşlar. Öncelikle artık güzel sahneler görelim ve Yaman ile Seher'in bir bebekleri olsun diyeler beğeni tuşuna bassın, sayımızı görelim. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi de unutmayın. Dizimizde Yaman ile Seher'in romantik sahneleri hız kesmeden devam ediyor. Kötü günlerin acısını çıkarır gibi yakın çiftimiz birbirine bebek fikri de düştü Yaman'ın aklına artık. Yaman ile Seher'in mutlu haberini almamız yakındır arkadaşlar. Öte yanda Zuhal yine köşeye sıkıştı. Canan'ın felç geçirmesi ve aşkı tarafından dolandırılması Zuhal'e saldırmasına sebep oldu. Onu bu durumdan kurtarmadıkça Zuhal'e rahat nefes yok diyebiliriz. Zuhal de Canan'ın isteklerini karşılayamayacağına göre Zuhal'in de yavaş yavaş sonu geliyor arkadaşlar. Ali ile Duygu'nun arası da tam iyi oldu, aşk başlıyor derken karıştı olaylar. Ama Ali Duygu'nun ondan sakladığı bir şeyler olduğunu anlayıp Duygu'nun peşini bırakmayacak. Eninde sonunda Duygu'nun kardeşi için Ali'den uzak durduğunu anlayacak. Peki sizce Yaman ile Seher'in bebekleri kız mı olur erkek mi, yorumlarınızı merak ediyorum. Böylelikle videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı da unutmayın. Hoşça kalın.